A P aldı, geliyor short.
Ananı sikeyim.
<laughs> Krallarını indirdim. Of.
Short'ta bir tane daha bomba orada.
Geldi. Kaya.
Yüksek ihtimal evet.
Ne Allah cezanı vermesin senin be birader be.
<laughs> Boşuna oynuyoruz bu oyunu biz ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Hamza. Bak şimdi izleyin.
Helal be birader.
Helal be Hamza.
Hamza.
Helal be.
Hamza. Hakkını verir oğlum Hamza. Tamam, ver hakkını onun.
Liralık şey çıkardı A P. Efekan.
Ciddi misin?
beş. Mert de şey.
Geldi doksan altı vurdum. Arka geldi doksan altı vurdum.
A K M al Baltasar yerde.
Tamam doksan altı.
Baltazar kur.
doksan altı.
Bomba sensin.
Biri doksan altı.
Baltazar bombayı kur. Baltazar. Baltazar ağzını tıkıyor.
<laughs> Baltazar yüzünden atamadı da bombayı. Amına koyayım. Ulan Baltazar siktir attı oyunu amına.
<laughs>
Galiba C T atlamış olabilir. Atlamamış.
Ya yüksek ihtimal dört canı var o adamın.
Allah cezanı vermesin senin be.
Ya öküz.
Efekan nasıl dört lira var?
Dur bakayım hangisine vurmuşum.
Oyunu sattım lan.
Evet, bor dört canı var.
Öyle güzel. Yok, doksan altı vurmuşum ben.
Adam
Sol ayakla dışarıya. Dışarıya. Üçte iki. Allah belanı versin.